Allah. Mermi bir.
Geliyorum desteğe.
Abi.
Allah.
Allah adam burada. O. Ya.
Evet.
Geri dön, geri dön, geri dön. Ay yanlış indim, yanlış indim. Ben indim buradan.
Adamlar geldi.
Abi.
Abi missile bulmuşlar ya.
Altınızda sağlı sollu.
Missile bulmuşlar ya.
Kimsiniz lan siz? Kimsin oğlum sen? Allah. Mermi bitti.
Evet, satma dedi ki Emrah nereye iniyorsunuz dedi. <laughs>
Oğlum Superstore'u işaretlediniz önce. Yazıklar olsun ya. Çıkar kendini hadi güzel. Hadi.
Kendi base'ini bekliyor. Kendi base senin sağ tarafın.
Sis ne lan?
Kendi base'inin sağ tarafına.
Bir dakika.
O hangi çöpe atacak biliyor musun? Bunu atacak. Ya da bunu at. <laughs>
Daha yakına at. Hiçliğin ortasına.
Atıyorum.
Armor basarsınız. Bıraktım oraya. Alan daha yeni kapanıyor bir de değil mi ya? Çok vakit var abi. Ee, scavenger var mı?
Armor box bıraktım Ömer.
Tamamdır, geliyorum. Çıkartırız parayı ya şimdi.
O heliye binip kaçmaya mı çalışacak?
R P G'si var onun.
Down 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 down.
Çok iyi.
Oo ya. Ya.
Allah.
O ne lan? O Almanlar gibisin. O ya o ya.
U A V alak.
Ayak sesi. Bizden farklı. Alt kat. Eminim abi.
Çok güzel.
Hmm.
Superstore Mine'dan alalım ya. Loadout'a birisi çakıldı.
Helal koçum, helal. Helal. Hangi taraftan bak? Ay.
Para attım abi. Bir U A V açsana. Burada. Biri daha.
Ee, başka yok mu?
Yok herhalde. Oldu.
Allah belanı versin senin ya.
Nereye pusmuş?
Ya köşede yatıyordu işte.
<laughs>
C'de bu arada bayağı kayıpları var. İki takım kapıştı ama abi.
Ölen var mı?
Ee, ölen var da atladılar galiba. Gelsin sorma ya abi. Alırım dedim ama yemedim. Emre açıkta olacaksın, dikkat et.
Kapışıyorlar da aradan birini kopartabilirsem diye bakıyorum. Neyse.
Onun içindeler.
Hı. Çıktı biri.
Nereye gidiyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Arkandan geldi valla.
Emrah köşeden tırman. Ben de arkadan tırmanıyorum.
Tamam, arkaya ben gidiyordum da sen oradan tırman.
Emrah da diğer taraftan. Yevi var mı şu anda? Ona göre hareket edelim ama.
Baby bende yok.
Mayınları var ya. Bakıyorlar. Bana uyandılar.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Bana da uyandılar. İndim aşağıya tekrar.
Birisinin armorunu patlattım ama.
Ben çaktırmadan gidiyorum.
Açtım U A V. Geliyorum desteğe. Çok güzel.
Abi.
Allah.
Birini downladım da yatıyor. Ulan. İşaretimi. Birisi en uçta. Ozan senin tarafta birisi. Öbürü de ta karşıda.
Görmüyorum diğerini. Çok güzel.
Aldım, aldım, aldım.
Çok iyi abi.
Emrah aracı alıp gel yetişirsin bize.
Ben bunları toplamadan hiçbir yere gelmem.
Kamyon geliyor. Ona verdi. Şöyle bir takibe girdim ben ona ama.
Zırhını kırdım.
Birisine downladım. Bitiremedim. Birisi down tepede. Çok güzel.
Eline sağlık Emrah. Bitir bitir bitir.
Bitir onları, bitir onları. Bitir, selfleri var.
Emrah.
Çok güzel. Allah.
Adam burada. Abi iki saattir yatıyormuş herif.
Abi bu ki sana nasıl yazar? Bir saniye. Bu, bu nasıl sana yazar?
Abi ben öldürdüm.
<laughs> Ben öldürdüm de ya.
<laughs>
Adam elli tane ver.
Bilmiyorum, ben öldürdüm.
<laughs> Attım abi. Hatta bir tane yetiyor zaten.
<laughs> Emrah gel mermi alalım sana.
Cesetlere uğrasak mı?
Aldım aldım trofi benden.
Ee, Meligrero çok veremedim yayını çünkü internet hızım iyi değil. Hiç iyi değil. Böyle zar zor ucundan kurtarıyorum.
Araba araba durdu silolarda.
Bu var.
U A V açsana.
İyi vektör ve has.
O. Ya abi sotenizi başlayacağım ya.
Abi.
Para var mı?
Gelen var, gelen var, gelen var.
Ne dedin ya?
Hizamız. Northeast.
Sağ tarafı izliyorum. Mokoko.
Abi yine gelen var. Açıktan geliyorlar.
Paraşütçü. Ha, onlar mı geliyor?
Ha, açıktan geliyorlar. Zırh yedim. O kim de sana yazar şimdi kesin. Nerede?
Ben ezdim. Öldü.
Nereden yedim?
Geri dön, geri dön, geri dön. Atla.
Bindim araca.
Ne oldu abi?
Ah.
Nereden geldiler?
Abi sote yapan heriflere denk geliyorum bugün sürekli. Bulunduğum binada hala.
At. Eyvah. Nereden sıkıyorsun lan? Sniper'mış.
Oh, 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 oh. Abi. Ne, ne taraf?
Abi bir yerden deniyorlar da buradan çıkalım, buradan çıkalım. Burayı sevmedim.
Bindim. Araçtayım. Abi gördünüz mü? Merdiven, merdiven.
Parası yokmuş.
Emrah.
Kaçmaya çalışıyorum.
Sende var para ama alan kaldı.
Nereden deniyor?
Oh.
Hmm. Benimki imkansız artık ya. Araçla mı yaklaşsak?
altmış attım abi buraya.
Pi-, e, şey, pistol, pistol. Ben pistol kullanıyorum ya, bir de sniper varsa.
Attım.
Ömer arkandayım tabii. Tamam, eyvallah.
Birisi bir yerden deniyor buraya ama.
C'den deniyor. Hayır hayır.
Şurada şurada.
Cover'a geçtim. Kötünün dışarıda Emrah. Umarım düşmezsin.
Olsun be Ozan.
Zırhın var mı?
Yok.
Hemen oyun.
Vurdun mu?
Hayır.
Siktir lan oradan.
Of, hadi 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 çok hızlı abi. Şu oyunu döndürelim. Gelen bütün insan var. Armor box alıyorum abi.
U A V aldım.
Armor box koydum buraya.
Gelenler var.
Self aldım.
Hayır ya. İki down aldım da.
Arkam çıktı ya. Çok kötü oynadım. Emrah benzinin içindeydi. Benzinin içinde.
Benzinliğin içinde mi?
Kaldırabiliyorsun. Evet. Kaldırabiliyorsun bir de beni.
Bunlar öldü mü?
Şuranın, şuranın içinde.
Wipe aldın mı bunlardan?
Ha yok yok almadım. Bir tanesi duruyor.
Gördüm. Ya siktir git buradan.
Abi yer, yer değiştirmiş. Karşıya geçmiş şurada. Ozan.
Bunun içinde de var.
Stun yedi. Biri bitti.
Benim altımda. Benim altım.
Ha burada, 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 burada.
üç kaldı abi.
Yani wipe orası orası wipe. Tam benim altım vardı, haberiniz olsun.
Tamam wipe.
bir kaldı. O da çatıda mı?
Elinize sağlık. İyi, güzel kapanış. Düşe kalka düşe kalka.
<laughs> Ya ben çok düştüm. Bayağı düştüm.
Birazcık öyle oldu ya.
Ama en az üç defa soteyadan ad- yapan adama denk geldim ya. Ba- Bayağı şanssızlıktı. Neyse kendimi savunmayacağım burada. Lanet olsun.
<chuckles>
Garip bir oyundu diye. Herkes yatalak oldu.
Evet.
Report Emrah.
Aynen bu son oyunumda arkadaşlar. Teşekkür ederim.
<laughs> Warzone'u siliyorum şu an.
Aynen P U B G Mobile olarak devam edeceğim. Zaten iki yüz gigabayt. Allah belasını versin böyle oyunun.
<laughs>